Bahçedeki gölet minik kalplerin en büyük macerayı sakladığı yere fısıldıyor. Dinle. Hoş geldin. Hazırsan bugünkü rotamız belli. Mirzaların evinin arkasındaki gölete gidiyoruz. Üstelik orada iki şahane arkadaşla tanışacağız. Dikkatli dinle minik kahraman. Çünkü masalın sonunda seni bekleyen 3 minik sorum olacak. Haydi yum gözlerini. Masal başlıyor. Güneş papatyaların sarı başlarını okşarken Sirac ve Mirza bahçede oyuna dalmıştı. Babaları dikkatlice bahçedeki çiçekleri suluyordu. Mirza çiğ damlalarını görünce, "Sirac, acaba arkadaki gölette yaşayan canlılar var mıdır?" dedi. Sirac tabletinden gölete ait bir harita çıkardı. Burada yazıyor. Su samurları gölet kenarındaki usul usul akan sularda oyun parkı kurarmış. Hadi birlikte keşfedelim. Mirza bulutu omzuna yerleştirdi ve ikisi babasına el sallayıp gölete doğru yola koyuldular. Göletin kıyısına yanaştıklarında su bir anda hafifçe çekildi ve şeffaf bir yüzey ortaya çıktı. İki minik silüet usulca su altında süzülüyordu. Simo neşeyle,
Merhaba, ben Simo. Taş toplamak ve su sıçratmak en büyük eğlencem.
Şuşu hemen atıldı.
Merhaba, ben de Şuşu. Yosun beşiğinde uyumayı ve arkadaşlarıma mini bisiklet gibi kaydırak yapmak için akıntı oluşturmayı çok severim.
Mirza şaşkınlıktan gözlerini kocaman açmış, dikkatle su samurlarını tanımaya çalışıyordu. Sirac araya girdi. "Hadi Mirza, dalış kıyafetlerini giy, su samurlarını yakından tanıyalım." Mirza hemen giyindi ve birlikte kendilerini suyun serinliğine bıraktılar. İki minik su samuru da peşlerinden gelmişti. Mirza merakla sordu. "Daha önce bir belgeselde izlemiştim. Siz bütün gece el ele uyuyorsunuz, öyle mi? Neden?" Simo gülümseyerek aydınlatıcı bir ses tonuyla yanıtladı.
Evet, yavrularımız ve ailemizle el ele tutuşarak uyuruz. Bu sadece duyduğun gibi bir sevgi gösterisi değil, akıntıya kapılmamak için de birbirimizi sabitlemenin en güvenli yolu.
Mirza heyecanla ekledi. "Peki kışın ne yapıyorsunuz? Hava soğuyunca su da buz gibi oluyor." Simo sevgiyle cevapladı.
Derimizdeki o sık tüylü kürk, üstünde tuttuğu minik hava cepleriyle bizi sıcak tutarken, el ele tutuştuğumuzda hep birlikte tek bir ada gibi kalırız. Böylece gece boyunca uykuya dalarken bile küçük akıntılar bizi ayıramaz.
Mirza bir an durakladı. Gözleri büyüdü. Yani suyun akıntısı bile sizi parçalamak isterken siz el ele tutuşunca hep bir arada kalıyorsunuz. Bu muhteşem bir şey. Şuşu yumuşacık bir tonda ekledi.
Ayrıca annelerimiz yavrularını özenle temizler, taş ve yosunlarda saklanacak güvenli yerler hazırlar. Aile bağımız o kadar kuvvetli ki birbirimize tutunmak hem duygusal hem de fiziksel olarak en büyük güvencemiz.
Sirac tabletinden kontrol etti. Burada yazıyor. Su samurları el ele uyuduklarında sıcaklık kaybını %60'a kadar azaltır ve akıntı hızı saatte 0,5 metre olsa bile sudan kopmadan güvenle uyuyabilirler. Mirza hayranlıkla, gerçekten hem oyun, hem koruma, hem de sıcak kalma sırrı aynı harekette saklıymış. Çok akıllıca. O anda gökyüzünde bir bulut belirdi. Çatlak bir sesle bahçedeki yağmur suyu gölete karıştı. Su seviyesi hızla yükselmeye başladı. Bir anda Simo ve Şuşu sığ kayalıkların arasına sıkışır gibi oldu. Mirza endişeyle, "Simo, Şuşu, su çok çabuk yükseliyor." Sirac kararlı bir şekilde, "Paniklemeden önce bir plan yapalım. Simo taşlarla sağlam bir taban kursun. Şuşu da yosunla kenarları güçlendirsin. Biz de bulutu güvenli bir yere taşıyalım." Simo taşları su yüzeyinde dengeli bir platform oluşturacak şekilde dizdi. Şuşu topladığı yosunları Simo'nun platformunun kenarlarına sararak dayanıklı bir adacık yarattı. Mirza ve Sirac bulutu adacığa yerleştirip güvenceye aldı. Su seviyesi sabitlenince herkes derin bir nefes aldı. Simo,
Tek başıma taşlarla zar zor kalabilirdim ama birlikte çok sağlam olduk.
dedi. Şuşu,
Yosunlu adacığımızda sulara meydan okuduk.
diye ekledi. Mirza gülümseyerek, "Doğa ve dostluk bir araya gelince her zorluğun üstesinden geliriz," dedi. Şimdi sıra sende minik kahraman. Sorulara hazır mısın? Su seviyesi yükselince Simo ve Şuşu ne yaptı? Su samurlarının kürkleri neden su geçirmez? Mirza ve Sirac bu macerada hangi dersi öğrendiler? Yağmur sularında bile dostluğun adacığı sarsılmaz. Birlikte her dalga eğlenceye dönüşür. Şimdi uyku zamanı minik kahraman. Rüyanda su samurlarıyla adacık kurduğunu görürsen bil ki Simo ve Şuşu seni de oyunlarına bekliyor. İyi uykular, tatlı rüyalar. Biliyorsun ki masallar sadece uyutmaz, büyütür.